Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Üye sayılarındaki artışa dikkat çeken Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, bu hızla devam etmeleri durumunda İYİ Parti ve MHP'yi geçerek üye sayısı bakımından Türkiye'nin 3. büyük partisi konumuna geleceklerini söyledi. Ramazan ayına denk gelen kampanya sürecinde partiler iftarlarda özel etkinlikler düzenliyor. Bu kapsamda Yeniden Refah Partisi de İstanbul'da iftarda buluştu. Programa katılan Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan seçim gündemine ilişkin açıklamalarda bulundu. Partiye bir teveccüh olduğunu söyleyen Erbakan, üye sayılarındaki artışa dikkat çekti. Erbakan, bu hızla üye kaydetmeye devam etmeleri halinde Türkiye'nin 3. en çok üyesi olan partisi konumuna geleceklerini söyledi. Erbakan şöyle konuştu. Bugün itibariyle 474 bin seviyesine geldik. 475 bine dayandı. 6 ayda 260 binden 474 bine, 6 ayda %85 büyüme demek. Bugün yarın Milliyetçi Hareket Partisi'ni de geride bırakacağız. 480 bin üyesi var. Ve bir hafta 10 gün içerisinde İYİ Parti'yi de geride bırakacağız. Onların da 500 bin üyesi var. Ve 31 Mart'ta Türkiye'nin üye sayısı bakımından en büyük 3. siyasi partisi olarak 500 binin üzerinde üyeyle gireceğiz inşallah.